Doğu Cephesi. Bu cephede Ermeniler ve Gürcülerle mücadele edilmiştir. Cephede Osmanlı'dan kalan son düzenli birlik olan Kazım Karabekir komutasındaki 15. Kolordu mücadele etmiştir. Doğu Cephesi'nde Kazım Karabekir komutasındaki bu düzenli ordu TBMM tarafından kurulmamış, ancak TBMM'ye bağlı hareket etmiştir. Ermenilerle Savaş ve Gümrü Anlaşması 2-3 Aralık 1920. Sevr Anlaşması'na dayanarak Doğu Anadolu'da bağımsız bir devlet kurma hedefi olan Ermeniler Kars ve çevresini işgal etmiştir. Bu gelişme üzerine 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir'in 28 Eylül 1920'de başlattığı harekat sonucunda 29 Eylül'de Sarıkamış, 30 Ekim'de Kars ve 7 Kasım'da Batum kurtarılmış, hatta Gümrü'ye kadar ulaşılmıştır. Daha fazla dayanamayacağını anlayan Ermeniler barış istemek zorunda kalmış ve iki devlet arasında 2-3 Aralık 1920'de Gümrü Anlaşması imzalanmıştır. Gümrü Anlaşması 2-3 Aralık 1920. TBMM hükümeti ile Ermenistan arasında imzalanan bu anlaşmayı, TBMM heyeti adına 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir imzalamıştır. Anlaşmanın önemi ve özellikleri. Gümrü Anlaşması ile kapanan ilk cephe Doğu Cephesi olmuştur. TBMM siyasi ve askeri alanda ilk uluslararası zaferini kazanmıştır. Ermenistan Sevr'in geçersizliğini tanıyan ve TBMM'nin varlığını kabul ilk devlet olmuştur. TBMM'nin ilk kez yabancı bir devletle imzaladığı siyasi bir sözleşme olan Gümrü Anlaşması'nda ilk kez TBMM hükümeti ve Türkiye Devleti tabiri kullanılmıştır. Gümrü Barışı Sevr'i geçersiz sayan ilk uluslararası belgedir. Ermeni meselesi sona ermiş, böylece Sovyet Rusya'dan gelebilecek yardımların da önü açılmıştır. Doğu cephesinin kapanması sonucunda buradaki kuvvetlerin önemli bir kısmı Batı cephesine kaydırılmıştır. Dikkat! Doğu Ermenistan sınırı ilk kez Gümrü Anlaşması ile şekillenmiştir. Ancak birkaç gün sonra Sovyet Rusya'nın Ermenistan'ı işgal etmesi nedeniyle anlaşma yürürlüğe girememiştir. Doğu sınırı ilk kez 16 Mart 1921 Moskova Anlaşması ile resmiyet kazanmıştır. 13 Ekim 1921'de ise TBMM, Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan arasında imzalanan Kars Anlaşması ile Doğu sınırı kesin şeklini alacaktır. Sorular ve cevaplar. 1. Doğu Cephesi'nde hangi devletlerle mücadele edilmiştir? Ermeniler ve Gürcülerle mücadele edilmiştir. 2. Kazım Karabekir komutasındaki 15. Kolordu hangi cephede mücadele etmiştir? Doğu cephesinde mücadele etmiştir. 3. Doğu cephesinde Kazım Karabekir komutasındaki düzenli ordu kim tarafından kurulmuştur? TBMM tarafından kurulmamış, ancak TBMM'ye bağlı hareket etmiştir. 4. Ermeniler hangi şehirleri işgal etmiştir? Kars ve çevresine işgal etmiştir. 5. 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir'in harekatı ne zaman başlamıştır? 28 Eylül 1920'de başlamıştır. 6. Hangi şehirler Kazım Karabekir'in harekatı sonucunda kurtarılmıştır? Sarıkamış, Kars, Batum ve Gümrü. 7. Gümrü Anlaşması ne zaman imzalanmıştır? 2-3 Aralık 1920'de imzalanmıştır.